Abo!
E oğlum biz...
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum işte Feride karakola gitmiş. Her şeyi itiraf edecekmiş abi.
Oğlum biz biz cesede o, o kadar ayar verdik, ortadan yok ettik. Ne karakolu ne itirafı. Diyeceğiz biz şimdi.
Ne bileyim lan ben!
Bir dur la, bir dur la, bir dur la. Kim söylemiş la?
İşte bunun evinde akrabası kalıyordu ya. O söyledi.
Akrabası nereden biliyor ya la?
Feride akrabasına not yazmış. Burada demiş Sabri'nin numarası var demiş.
He.
Ben demiş karakola gidiyorum, her şeyi itiraf edeceğim. Sen Sabri'yi ara, o anlar demiş.
He.
Oo! Abo! Yedik. Vallahi yedik. Hangi karakolmuş lan?
Oğlum, oğlum cesedi ortadan kaldırdığımız bir anlaşılırsa var ya, var ya.
Bir dur la, bir dur la, bir dur la. Panik yok. Bir sakin la, sakin.
Acaba başka bir şey dedi mi?
Ka- karakola mı?
Hadi la yürüyün karakola gidiyoruz.
Abi böyle karakola dört kişi beş kişi gidersek bütün cinayet masa adamlar demez mi?
He.
Ortada fol yok, yumurta yok. Sizin burada işiniz ne?
Ee.
Ben yakınıyım ya, yalnız gideyim. Bir bakayım bir ne oluyor. Ondan sonra tekrardan haberleşiriz abi.
He, he tamam. Ama gittikten sonra bizi haberdar et la.
Tamam. Tamam.
Evli barklı karıyla birlikte olursan olacağı bu işte ya. Seni bak ha.
Lan karışma! Beni merkeze kadar bırakın. Ben oradan geçeyim abi.
Ha. Yürüyün la. Oğlum. Ceset yoksa cinayet de yok. Anladınız mı lan?
Tamam.
Tamam abi. Hadi abi.
Hadi yürüyün.
Feride'yi cesedi sakladık makladık demedin değil mi lan?
Dedim ya tüh. Akbaba vallahi ya sus lan.
Lan oğlum ne bileyim ya. Demişindir demişindir ya.
Feride de cesedi saklamamızı bekledi herhalde. Bunca zaman niye itiraf etmediyse.
Ana bana her baktığında bir katile bakıyor olacaksın demişti. Bak. Bak kız vicdan yapmış abi, Allah Allah.
Vardı. Sordum durmadan kocam nerede, kocam nerede diye al kocam.
Sizin yüzünüzden her muhabbetin ortasında bu kadının kocası nerede bilmem ne dersin. Çıldırttınız lan beni. Ben de merak ettim öğreneyim dedim.
Bir susun. Önce mevzuyu bir öğrenelim. Hayır. Sen geç. Arabaya. Siz de gidin. Harun, o Eda meselesini falan da unut, tamam mı? Doğru eve git.
Tamam benim zaten aklım başımda abi.
Ha, başını başında. Eve git. Anladın mı lan?
Anladım.
Gider gitmez haber verin ha, tamam mı?
Tamam oğlum hadi gidin siz ya, hadi gidin hadi.
Aga ne dedi?
Git diyor.
E, tamam ne güzel işte.
Evet.
Sağ sola alçı olma oğlum. Git evine.
Hey tamam. Sen ne yapacaksın lan?
Buradan eve sekeceğim. Aradıklarında seni hemen ararım ben, tamam?
Evet tamam hadi.
Hadi yürü.
Müsait misin?
Oo Behzat Başkomiserim, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Buyurun.
Ya biz Feride için geldik. Sanırım bir ihbarda bulunmuş. Komiserim sen bir bak istersen ha.
Emredersiniz başkomiserim.
Kızı karşı odaya aldık. Sizin nereden haberiniz oldu?
Bu Feride Sabri'nin mahalleden arkadaşı. Bu karakola geldiğini bilen biri de haber verdi. Nedir mesele?
Vallahi kocamı öldürdüm diye geldi.
Allah Allah.
Gömdüm diyor bir de.
Allah Allah.
Olay yerine haber verdik. Gelsinler, bir gidip bakacağız bakalım.
İyi, beraber gidip bakalım. Eğer cesede rastlarsak olayı biz alırız.
Olur.
Senin yüzüne bakamaz oldum. Alican'ın da yüzüne bakamaz oldum.
Ha böyle daha mı iyi oldu yani? Ha? Şimdi sen içeri girersen Alican'a kim bakacak Feride? Senin bu akraban o yüzden mi geldi yoksa?
Evet. Alican'ı alacak.
Hadi kızım gidiyoruz.
Ee, geçmiş olsun. Alo.
Ne yaptınız oğlum? Niye aramadınız?
Ha tek maçtan mı yattın?
Ne diyorsun lan?
Ha tamam. Ben benim şimdi işim var. Ben arayacağım seni, tamam? Arayacağım. Hadi yengeye selam hadi.
Aleykümselam.
Dikkat dikkat. Ne zaman gömdün sen kocanı?
Altı ay oldu.
Toprak yumuşak, yeni kazılmış gibi.
Ya kardeşim altı ay olmuş işte. Yani toprağın yumuşak olmasın, yağmur falan yağıyor. Ondandır yani. Bir, bir şeydir.
Evet.
Ne oldu abi?
Olmuyor. Ne yaptınız lan?
Bir şey yok amirim.
Ortada izimizi bırakmadınız değil mi? Temiz çalışınız la.
Yok yok, titiz çalışmaya çalıştık. Titiz çalıştık.
Burada bir şey yok amirim.
Emin misin oğlum?
Dikkatli, dikkatli kazın.
Amirim bir şey yok burada.
Emin misin oğlum?
Eminim amirim.
Kızım iyi düşün, buraya mı gömdün kocanı?
Evet, battaniyeye sarmıştım.
Abi. Şimdi bu mahalledeyken de böyleydi. Bunun kafa hafif gidik, tamam mı? Bunun bir kocası vardı. Bunları bırakıp gitti. Bir de oğlu var bunun. Bir oğluyla yalnız başına kaldı. İyice bunun kafa gitti, anladın mı? Bence yani bunun kesin tedaviye ihtiyacı var. Kafa gidik saçmalıyor yani. Anladın mı abi? Yazık. Ne yapacaksın?
Ahmet, var mı lan bir şey?
Yok abi.
Hey. Ortada ceset yoksa cinayet de yok. Biz kaçtık.
Tamam abi, görüşürüz.
Abi sen kıza dikkat et, kafa gidik ya. Pek fazla bir şey söyleme.
Merak etme sen. Hadi toplanın arkadaşlar, gidiyoruz.
Battaniye parçası var burada.
Ne diyorsun?
Ya abi. Biz şimdi ne soracağız Feride'ye? Yok o değil de. Zaten her şeyi anlattı bana.
He. Peki sen başka yere gömdüğümüzü söyledin mi lan Feride'ye?
Yok da anlamıştır. Korkma, bir şey olmayacak. Keşke karakola gitmeden önce bir haber verseydin.
Ben oraya gömmüştüm vallahi. Niye orada çıkmadı anlamadım.
Tamam, sakin ol. Behzat amirimin her şeyden haberi var.
Sana da gösterdim gömdüğüm yeri.
Tamam. Sen merak etme. Her şey yoluna girecek, tamam?
Kızım sen bu kocanı niye öldürdün?
Bana ne yapacaklar?
Hiçbir şey yapmayacaklar.
Katilim ben ama.
Ortada ceset yok. Ceset olmadığına göre katil de yok.
Ama battaniyeyi buldular.
Merak etme, o battaniyeden hiçbir şey çıkmaz.
Peki ceset nerede o zaman?
Heh. Bak ben de bu soruyu hiç sormayacağım sandım.
Ben aldım.
He, sen aldın.
Belediye orada bir şeyler yapacaktı. Aldım.
Niye yaptınız böyle bir şey?
Bana sorma kızım, bak oraya sor.
Yap, yapıldı işte. Yaptık işte.
Nereye gömdünüz?
Kimsesizler mezarlığına sana yardım olur diye düşün.
Niye?
Bana sorma kızım. Bak sor oraya. Niye diyor lan sana? Niye yaptın diyor.
Ya yaptık işte. İçimizden geldi. Yapıldı işte. Yapıldı oldu bitti işte ya.
Senin de başına bela oldum durup dururken.
Feride. Saçmalama, bela mela olduğun yok. Ama bugünden sonra bana sormadan bir şey yapmayacaksın, tamam mı? Bak ben seni bu işten kurtaracağım. Ama bugünden sonra bana sormadan hiçbir şey yapmayacaksın. Anladın mı?
Hayır, sen Feride'yi eve bırak, burada beklemesine gerek yok. Sabah da getirirsin. Mahkemeye sevk edilebilir.
Tamamdır abi. Feride kalk hadi. Sağ ol abi.
Yürü lan yürü. Ha. Kitapları bıraktın şimdi gazeteye mi sardın?
Seninle ilgili yeni bir haber var mı diye bakıyorum. Rüşvetten sonra bir şey çıkmadı.
Tekzip yayınlandı, okumadın mı?
Okumadım. Ona fotoğrafını basmamışlar.
Sen ne yapıyorsun orada?
İş bakıyorum.
Niye?
Hı, çalışasım var. Öyle yarı zamanlı bir şeyler.
Paraya ihtiyacın varsa ben vereyim sana.
Ya paraya ihtiyacım olduğu için değil, öyle çalışmak istiyorum yani.
E bulaşıkları yıkıyorsun ya, yetmez mi?
Ya öyle ilgi alanıma girmeyen bir şey yapmak istiyorum. Zaten bulaşıkları da o yüzden yıkıyorum.
Allah Allah. Cins misin sen?
Bilmem. Ya sevdiğim bir iş yapıp işkolik olmaktansa sevmediğim iş yapıp sıkılınca ayrılmak daha mantıklı geliyor.
Ne, sen de boş boş konuşacağını okulunu bitir ya. Gerçi felsefeden mezun olup da ne yapacaksın? Yine boş boş konuşacaksın ya. Neyse. Hı. Hı. Yeter mi?
Vay, çok cömertsin. Yalnız bunu borç olarak alıyorum, geri ödemem.
He he.
Ya ben şaka yapmıyorum, çok sıkıldım ya. İş bulalım bana.
Şule. Otur dersini çalış kızım. Sana işmiş yok. O ne la kafandaki öyle?
Ya sorma, saçımı yıkıyordum amirim. Ondan sonra anons geldi, ben de hızlıca çıktım işte evden.
Sen hallettin mi mevzuyu?
Ne? Hangisini? Ha. Hallettim hallettim tamam.
Emin misin lan?
Bitti o. Eminim.
Hey. Neymiş lan?
yirmi yirmi bir yaşlarında kadın. Kafası ezilmiş. Üzerinden kimlik çıkmadı.
Ulan adamla konuştunuz mu lan?
Ha, işi bildiği yok ya. İşe giderken bulmuş öyle işte.
İşerken mi bulmuş?
İş moruk iş.
Anıla öyle kafanda.
Şapka. Vallahi. He.
Ulan küme düşecekler haberi yok ha.
Şimdi biz mi? Hadi oradan. Oo, siz düşmeden düşmeyiz abi.
Nasıl lan? Kongre ne oldu?
Ne oldu?
Temize gitmişler lan.
Nedir durum?
Suratını parçalamışlar.
Çok gençmiş.
Hmm.
Evliymiş. Yüzük parmağında olduğuna göre hırsızlık gibi durmuyor.
Bir kimliğini tespit edelim de bakarız.
Dün gecenin fotoğraflarını görmek ister misin abi?
Ne fotoğrafları?
Önemsiz bir mevzu ya.
Kadının biri kocamı öldürüp gömdüm dedi. Dediği yere gelip baktık, ceset yoktu.
Niye öyle demiş?
Ya bilmiyorum ki. Ama kazdığımız yerde toprakla oynanmış. Ceset çıkarılmış olabilir.
Ha. Allah Allah.
Allah Allah.
O kadar.
Ha. Bak benim rahmetlinin bir lafı vardı. Bir bardak süt için koca bir inek beslenmez derdi. Anladın mı?
Anladım.
Siz nereden çıktınız lan?
Amirim, cinayet ihbarı alınca gelelim dedik.
Ha, nasıl geldiniz?
Otobüste geldik.
İyi, o geldiğiniz otobüse binin, doğru büroya dönün. Bir daha da benden habersiz bürodan adım atmayın. Kaç lan?
Emredersiniz amirim.
Yürü! Yani çocuk parkına çevirdiler ha.
Geri zekalılar.
Amirim merhaba. Öldürülen kadının eşkaline uygun birisi için kayıp şahıslara başvurulmuş.
E kimmiş?
Kocası.
Kocası. E söyle işte adliye tıbba gitsin morga. Akbaba da orada zaten.
Emredersiniz.
Ha. Heh. Gel gel. O battaniye parçasının bulunması kötü oldu. Şimdi bir de D N A sonucunu bekleyeceğiz.
Ben cezamı çekmeye razıyım.
Gel kızım he he he. Kocanı öldürdüğün anlaşılırsa bu işi yalnız yapmadığını düşünülecek. Kime söyledin diye soracaklar. Hadi diyelim ki cevap olarak kimseye söylemediğini söyledin. O zaman cesedi kim götürdü diye soracaklar. Sen bu soruların cevabını düşündün mü?
Kim soracak?
Ben.
Sizi zor durumda bırakmak istemezdim. Bilseydim
Tamam kızım tamam, şimdi sen bunları düşünme. Sorunun cevabını düşün ama bunları düşünme sen.
ifademi değiştirsem işe yarar mı?
Yok yaramaz, bu saatten sonra hiçbir şey yaramaz. O battaniye parçasından kocana ait D N A çıkarsa eğer... İşte o zaman geri dönüşün yok kızım. Gel.
Kocanı gömdüğün yerden kim çıkarmış olabilir?
Bilmiyorum.
Kocanı öldürdüğünden kimseye bahsetmiş miydin?
Yok, bahsetmedim.
Bu arsayı alan firma sahipleriyle bir konuşmak lazım. Belki zemin etüdü falan yaparlarken cesede rastladılar. Başları belaya girmesin diye de ortadan kaldırdılar. Olabilir yani.
Bağlantı kurdunuz mu adamlarla?
Yok.
E ne duruyorsunuz Behzat? Gidin konuşun.
He.
Feride Hanım'ın yazılı ifadesini alıp bana getir.
Senin maçın gelmiş.
O ne demek?
Yani biraz gerginsin, sinirlisin filan hani. Bak ikinci yarı başladı, istersen bir maç daha yapalım.
Ah, havalar biraz ısınsın. Üşüyorum bu aralar.
İyi. Olur. Tabii, evet.
Rüşvet olayından bir sonuç çıkmadı. Bıraktın mı kovalamayı?
Bir zaman bir yerlerden bir şey çıkar savcı hanım.
Ne işler çeviriyorsun sen?
Hiç.
Açık konuşsana.
Kontürüm yok.
Öyle diyorsan. Rüşvet almadığını, sana birilerinin tezgah kurduğunu biliyorum Behzat. Eğer eline bir şey geçerse haberim olsun. Bana güvenebilirsin.
Ha.
Görüşürüz.
Ya.
Amirim, maktulün kimliği tespit edildi.
Hı.
Kadının adı Nermin Seren.
E hastaneye kim gitmiş?
Kocasıyla babası gitmiş. Dün akşam kadın evden kaçmış. Kocası sabahleyin evde bulamayınca karakola bildirmiş.
İyi, şu adresi çıkar bana.
Emredersiniz.
Neredesiniz lan?
Otobüsle geldik komiserim. Trafiğe takıldık da.
Ama şimdi sana bir takarım, o zaman görürsün sen. Allah Allah. Gezdiniz eğlendiniz değil mi lan?
Oturup yemek yedik. Ayıp mı yani?
Vallahi ne yediğine bağlı, ayıp mı değil mi?
Adres tamam kızım. Bu ne lan? Ev Abidin Paşa'da, ceset Aydınlık Evler'de.
Abi bebeler yeni geldi.
Yürü la yürü. Siz de gelin lan.
İki dakika otursaydık bari be.
Yürü hadi ya yürü.
Of be. Of.
Siz burada bekleyin lan.
Ya burada bekleyecektik madem, niye geldik abi?
Vardır Behzat amirin bir bildiği. Boş ver, takılma sen.
Ha vardır. Bizde dalga geçiyorlar resmen ya. Şamaroğlan'a döndük. Ama ben ağzımı bozacağım, az kaldı.
O değil de sen Eda ile barıştın mı ya?
Herhalde. Yani bugün ilk defa pas vermeye başladı. Büroda oturamıyoruz ki abi iki dakika. Kızla muhabbet edelim.
Geç geç geç, soğuk.
Merhabalar.
Merhaba.
Mehmet Seren'in evi değil mi?
Evet.
Başınız sağ olsun. E biz emniyetten geliyoruz da size birkaç soru soracağız.
Sağ olun. Tabii, buyurun.
Merhaba, başınız sağ olsun.
Gel teyzeciğim.
Nermin sizin neyiniz oluyor?
Kardeşim.
Kolay gelsin evladım, siz polis misiniz?
Evet, polisiz teyze, polis. Peki siz nerede oturuyorsunuz?
Hemen aşağı sokakta.
Peki bu aydınlık evlerde bir yakınınız, bir tanıdığınız, akrabanız falan var mı?
Yok, hiçbir tanıdığımız yok orada.
E ablanız orada bulundu.
Kız bizim Hasibe'nin torunu orada oturmuyor muydu?
O kim ya?
Erhan, Erhan, Hasibe'nin torunu. Bizim kızın da eski nişanlısıdır.
Abla ne diye karıştırıyorsun şimdi eski defterleri? Kaç yıl olmuş?
Yalan mı kızım? Bilsin polisler, işlerine yarar belki. Bu aralar pek sık gelip gider oldu mahalleye. Güya anneannesini görmeye geliyormuş.
Ne demek istiyorsun sen ölmüş kadının arkasından? Tövbe tövbe.
Tamam tamam neyse. Bu anneannesi nerede oturuyor?
Üç sokak ötede oğlum. Sokağa girdin mi görürsün.
Peki bunun kocası nerede? Neydi adı? Mehmet miydi?
Evet Mehmet. İş yerine kadar gittiydi.
İş yerine mi gitti? Herifin karısı ölmüş, hala işe mi gidiyor?
Acil bir şey varmış herhalde.
E senin anan baban nerede? Onlar niye yok?
Yaşlı insanlar oğlum, ondan gelememişlerdir. Bir husumetleri yok yani.
Sen gel bakayım. Nasıl oldu bu?
Sobaya çarpmış, ondan yanmış biraz.
Bu Mehmet ne iş yapar?
Halı yıkama yeri var.
Ablan çalışıyor muydu bir yerde?
Kuaförde çalışıyordu. Hemen okulun yanındaki çarşının içinde.
Şu Mehmet'in telefonunu versene sen bana.
Ee, şimdi ne yapıyoruz abi?
Şu öldürülen kadının iş yerine bir bakalım önce.
İyi tamam. Abi bu Feride olayı ne olacak?
Ha?
Savcı da öğrendi.
Ne bileyim ben ne yapacağız lan. Bu D N A raporunun sonucunu bekleyeceğiz. Eğer bir şey çıkmazsa o zaman Feride'den ifadesini geri almasını isteyeceğiz.
Ya çıkarsa?
Çıkarsa o zaman <laughs> resmidir oğlum.
Meslekten ihraç.
Ha.
E biz de gider kuru yemişçi falan açarız, ne yapalım?
Ha, açarsın. Senden ancak güvenlik görevlisi olur oğlum. Biz başka iş mi biliyoruz?
Doğru. Aa, harbi doğru ha. Şevket abi zaten seni güvenlik müdürü yapmak istiyordu. Sen güvenlik müdürü olursun abi. Biz de senin altında oluruz.
Ah, ihraç edilmekle kalırsak onu yaparız. Çık lan çık çık, ne bakıyorsun? Siz şu öldürülen kadının babasına bir gidin bakalım. Neydi lan bin dokuz yüz on yedi sokak?
yirmi dört.
yirmi dört. yirmi dört numaraya gidin bakalım.
Gidin işte oraya. Aklınızda tutar mısınız yoksa ben bir kağıda yazayım mı?
Tutarız komiserim, tutarız.
Hey.
Amirim ne taraftaymış bu sokak?
Ya. Bir şey yapayım. Git bul işte lan. Bul. Ha bulunca da sor bakalım dostu düşmanı var mıymış? Bir de bunun eski nişanlısı varmış herhalde bu kadının. Onu da bir sorun bakalım. Peki bunu aklınızda tutabilecek misiniz lan?
Tutarız amirim, tutarız yani.
Tutarsın.
İyi tutun. Sonra da tutarsınız.
Ciddiye mi alıyorsun be?
Adam ciddi ciddi sordu ya. bin dokuz yüz on yedi sokak kaç numaraydı ya?
Ne bileyim lan.
Buyurun, niçin geldiniz?
Biz...
Amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Cinayet büro kızım, cinayet. Nermin burada mı çalışıyor?
Evet.
Otur kızım.
Siz buranın sahibi misiniz?
Hayır, Meral abla ama burada değil.
Nereye gitti? Neden burada değil?
Nermin'i çok severdi. Haber alınca çok üzüldü. Duramadı, eve gitti.
Siz sevmez miydiniz? Siz niye gitmediniz?
Meral abla durmamı söyledi.
Allah Allah. Nerede oturuyor bu Meral abla?
Yakın buraya, üç bina ötede hemen.
Böyle anlaşamadığı, tartıştığı birileri var mıydı?
Yok, e, kimsenin bir sorunu olmaz zaten Nermin'le. Öyle içine kapanık, kendi halinde bir kızdı.
Ne iş yapıyorsun?
Genel ayak işlerine falan bakıyordu, temizlik falan.
Bunlardan hangisi Meral?
Bu.
Harun'la şu karakol amirini bir ziyaret edelim biz.
İyi tamam bakalım vallahi. Ben de çok yoruldum zaten ya.
Ha?
Amirim, Nermin'i Erhan diye biriyle nişanlamışlar daha önceden.
E nişanı niye bozmuşlar?
Nermin'in babası Erhan işsiz güçsüz diye kızı vermek istememiş. Erhan'ın anneannesi de buralarda bir yerlerde oturuyormuş. Ne yapalım?
İyi lan, siz gidip alın. Nedenini bir sorun bakalım.
Emredersiniz amirim.
Vallahi kocasından dayak yemiş. Bize de şikayete geldi dün gece.
Ee, siz ne yaptınız?
Vallahi ne yapayım, çağırdım kocasını. Kulağını çektim biraz. İnsanlık namına barıştırıp gönderdim evlerine.
Dur bir dakika, dur, dur şimdi. Şimdi kadın sana geliyor, kocam beni dövüyor, öldürecek diyor. Sen adamla barıştırıp gerisin geriye eve mi gönderiyorsun lan?
He, yuvaları dağılmasın diye. Çoluk çocuk var sonuçta.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Ha? Gerizekalı mısın sen? Kanun belli, yol belli. Kadın şikayetçi olmasa da sen bunu mahkemeye sevk edeceksin. Fena başın yanacak ha.
Ya kaç yıldır bu mahalledeyim. Emeklime az kaldı. Gider ayak kimseyle kötü olmak istemem.
Haberim, haberim. Bakalım soruşturmanın içinden nasıl çıkacak? Şu Nermin'in ifadesini versene bana. Bakalım kocası nasıl dövmüş.
Kemerle falan vurmuş. Önceden sobaya çarpmış sırtını. Biraz yanmış. Burada bize anlattı. Kocası gelince şikayetçi olmadı ama. Barıştırdık yani işte.
Oğlum tabii. Tabii şikayetçi olmaz. Korkudan şikayetçi olmamıştır. Şu adamın adresi neymiş?
Mahalleye girerken sağ taraftan devam edin, ilerideki pakalı yıkama.
Sağdan devam ediyoruz.
Hı hı.
Pakalı sağda mı solda mı?
Sağ.